Bugün gündemde neler mi var? Zaten sabah ilk uyandığımda, açtığımda kanalları ve sosyal medyayı gördüğümde Gülşen yine gündem yaratmış. Neyle gündem yaratmış? Artık Gülşen bana göre şarkılarıyla değil, sahne performansı ve giydiği kıyafetlerle gündemde. Öncelikle aslında tabii ilk çıktığı mecraya baktığınızda mekan olarak sevgili Türkan Şerbetçi, çok sevdiğim bir büyüğüm. Çok özü sözü tam bir Türk kadını, savaşçı, mücadeleci bir kadın. Onun sevgili modacı Pınar Kerimoğlu'nun YouTube kanalında yapmış olduğu programa katılmış ve orada Gülşen'le ilgili çok samimi açıklamalarda bulunmuş. İsterseniz önce bir izleyelim bakalım Türkan Şerbetçi ve Cahide'nin patroniçesi ne söylemiş Gülşen'le ilgili.
Zamanında işte Gülşen'e laf ettiler ya, işte Gülşen, ya Gülşen sahnede yapıyor şovunu ama bir de dışarıdaki normal vatandaşa bakıyorum zaten neredeyse çıplak geziyor yani.
Evet.
Ama sen sahnede sanat.
Sahnede.
Evet, gördüğünüz gibi Cahide'nin patroniçesi ne diyor? Diyor ki yani Gülşen'in kıyafetlerini eleştiriyorsunuz da sokakta da insanlar aynı şekilde giyinebiliyor diyor. Aslında ben sevgili Türkan Şerbetçi'nin söylediği şeye katılıyorum. Neticede baktığınız zaman sokakta gittiğimizde ben genç kızlarımızın giyim tarzını da görüyorum. Yurt dışına çıkan insanlar olarak Avrupa'da da Amerika'da da insanların nasıl giyindiğini görüyoruz. Ama şöyle bir şey var. Şimdi şunu ayırt etmemiz gerekiyor. Gülşen bir sahne sanatçısı. Yani sahneye çıktığı zaman tabii ki halktan farklı ve bağımsız giyinecek. Yani buna birinin itiraz etme şansı yok bana göre. Hani üslupta hata olur mu onu bilemem. Yani kimisine göre Gülşen çok transparan giyiniyordur. Çok fazla vücudunu sergiliyor ya da çok fazla seksapalitesi yüksek giyiniyordur. Kimi kesime göre hayır, o bir sanatçıdır. Benim sadece şuradaki riyakarlığı anlayamıyorum. Arkadaşlarım şimdi Gülşen'in videosunu getirirlerse yayına, sahnesinden bahsediyorum. Evet, şimdi buradaki kostümüne baktığınız zaman arenada Ediz onun için çok özel birisi. Onlar hakikaten çok iyi dostlar ve Ediz'in kariyerinde çok büyük etkisi var Gülşen'in. Şimdi buradaki kıyafeti şayet Beyoncé giymiş olsaydı ya da bunu bir Jennifer Lopez giyseydi ya da herhangi bir yurt dışındaki star isimlerden birisi giyseydi ya yayınlanan ve lanse edilen şu oluyordu. Sahne performansıyla müthiş beğeni topladı.
Ya ne kadar güzel kadın, ne kadar iyi taşıyor, sahneyi ne kadar dolduruyor diye. Ama bunu Türkiye'den herhangi bir sanatçı yaptığı zaman çok tukaka ediyoruz. Ben buna karşıyım açıkçası. Gülşen benim 20 yıldır tanıdığım, 20 yıldır ilk albümüyle o pijama takımlarıyla sokak arasında şarkı söylediği dönemden de biliyorum. O yüzden de oradan buraya kadar evrildi. 40'ların üstünde bir kadın, bana göre formunu çok iyi koruyor, kendisine çok iyi bakıyor ve bence bu konuda aslında klişeleşmiş o hani 40'ın üstüne geldi, 40 yaş deyince böyle kadınlara, adamlara böyle bir yaşlı kavramı yapıştırılıyor. Bence bunları çok iyi yıkmış, kendisine çok iyi bakan bir kadın ve iyi bir müzisyen. Neticede Gülşen kendi şarkılarını da yazan ve baktığınız zaman klasiklerin arasına girebilecek çok güzel de şarkılara imza atmış birisi. O yüzden bence sahneyle ilgili olarak çok fazla yerden yere vuruluyor. Ama farkındaysanız Gülşen buna pek de aldırış etmiyor. Yani onun için ne kadar çok konuşulursa o kadar iyi. Hatta ve hatta Gülşen yılbaşında en yüksek rakamı alan ve genellikle bayram programlarında ve özel günlerde yine diğer sanatçı rakiplerine açık ara farkla çok büyük rakamlarla programlara katılıyor. Bu da demek oluyor ki halk bir taraftan eleştirirken diğer taraftan da Gülşen'i takip etmekten, izlemekten kendisini alıkoyamıyor. Ben bunu görüyorum. O yüzden de sahnedeki sadece beni rahatsız eden tek bir şey var. Sahne kostümleri değil ama sahne dansı seksi olmak adına aşırı bir çaba sarf ediyor. Beni sadece rahatsız eden ve samimiyetsiz gösteren bir tek onu görebiliyorum. Yoksa sahne kostümlerini bana göre güzel taşıyor. Hiçbir sakıncası da yok. Sadece birazcık daha samimi olursa sahnede bu seksi olacağım diye dans figürleri yaptığınızda biraz zorlama oluyor. Onun dışında bence gayet de iyi. Bunu taşıyabilmek önemli. Yani kötü durmuyor açıkçası. Hani avam dediğimiz o kavramı çok göremiyorum Gülşen'de. Yoksa belki de bunu başka birisi giyse daha farklı olabilir ama Gülşen'i biz son yıllarda böyle gördük. Artık beni çok şaşırtmıyor kostümleri. Çok da fazla ne giydi acaba demiyorum. Çünkü artık Gülşen bunu bir tarz haline getirdi ve bu tarzda da devam ediyor. O yüzden de bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz. Lütfen programın altına yorum yapmayı unutmayın ve yorum yapın. Bakalım sizin düşüncenizle aynı fikirde olmak zorunda değiliz.